Merhaba arkadaşlar, ben Emir Eminler. 2016 yılından beri Kredi Yurtlar Genel Müdürlüğü Sakarya Yurtları'nda eğitim personeli olarak çalışıyorum. Bu videoda öğrenciler tarafından tarafıma ve diğer personel arkadaşlara en çok sorulan soruları bir liste haline getirdik. Bu videoda öğrencilerin kafalarındaki soruları cevaplamaya çalışacağım. Öğrencilerimden Batuhan bana bu videoda yardımcı olacak. Hoş geldin Batuhan.
Hoş bulduk. Hepinize merhabalar.
Dilerseniz başlayalım. Soruları tek tek videonun altına yazacağım. Cevaplarını videoda bulabilirsiniz.
O zaman derlediğimiz soruların ilkiyle başlayalım.
Evet.
Yurt başvurum kabul oldu. Ne yapmam gerekiyor? Bu aşamadan sonra beni neler bekliyor?
Yurt başvurusu olduğunda, yani ilk atama açıklandığında Genel Müdürlük'ten yurdu kazanan öğrenci SMS olarak bildiriliyor. Bu öğrenci yurda kayıt yaptırmayı düşünüyorsa E-Devlet'e giriyor. E-Devlet'te yurt başvurusu yaptığı kısımda yurt taahhütnamesi diye bir şey çıkıyor, onu karşılıyor. Öğrencimiz ilk olarak bu taahhütnameyi onaylayacak. Taahhütname onaylandıktan sonra yurt öğrenciyi Ziraat Bankası hesabı üzerinden borçlandırma yapıyor. Öğrenci taahhütname onayladıktan sonra Ziraat Bankası kyk ziraat.com.tr'den ya da mobil üzerinden yurt ödemeleri sekmesinden TC kimlikle sorgulayıp bu ekrana ulaşabilir. Yurt parasını ödedikten sonra yurt kaydı oluşturulmuş oluyor. Bununla ilgili tekrardan yurda bir evrak vesaire teslim etmesine ilk aşamada gerek yok. Taahhütname onaylayıp parayı yatırdığında yurt kaydı tamamlanmış oluyor.
Yurda giriş tarihinden önce gelmek istiyorum. Gelebilir miyim? Kredi ve Yurtlar Kurumu beni alır mı? Ne yapalım bu süreçte?
Yani şöyle, pandemi nedeniyle Genel Müdürlük eski öğrencilerin hepsine bir SMS ile bilgilendirme mesajı attı. Mesajda şu yazıyor: üniversitenin örgün eğitime başlayacağı tarihten bir gün önce yurda gelip yerleşebiliyorsunuz. Ondan önce yurdun açık olmadığından dolayı yurda gelip yerleşme yapamazsınız. Bu yüzden örnek veriyorum, Sakarya Üniversitesi 27 Eylül Pazartesi günü okullar açıyor. 26 Eylül Pazar günü yurda gelebilirsiniz.
Peki en çok dillenilen, gençlerden de merak edilen şey şu. Torpil var mı? Seçerken Kredi ve Yurtlar Kurumu hangi kurumlardan bilgileri alıyor? Hangi aşamalardan geçip bizleri yurtlara yerleştiriyor?
Yani şöyle, torpil diye bir şey mümkün değil. Yani şu sistemde tamamen elektronik ortamda E-Devlet üzerinden başvuru yapılıyor. E-Devlet'te öğrencinin ve ailesinin gelir durumu, SGK kayıtları vesaire 11 farklı kurumdan öğrenci hakkında bilgi toplanıyor. Burada sistemi yanıltmak gibi bir düşünceniz olmasın. Kesinlikle doğru bilgileri başvuruda girmeniz gerekiyor. Yanlış beyanda bulunduysanız tekrardan başvuru kısmından güncelleyip Bunu düzeltin. X bir maaş gelirine sahipse babanız, bunu gidip siz oraya asgari ücret şeklinde yazarsanız sistem bunu incelemede farkına varıyor ve sizin onu kandırdığınızı anlıyor. E-Devlet üzerinden neyse buraları.
Peki 4 yıllık lisans öğrenimimde 4 yılı doldurdum ama ben 5 yılı 6 yılı uzattım. Kredi ve Yurtlar Kurumu bana bu anlamda bir esneklik tanıyacak mı? Yani 5. yılda 6. yılda ben hala da Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü'ne bağlı yurtlarda kalmaya devam edebilecek miyim?
Normalde dönem uzatmalarında ya da yıl uzatmalarında öğrencinin bir sene yurtta ekstradan barınma hakkı tanıyordu Genel Müdürlük. Bu sene pandemi nedeniyle geçen sene de yurtların açılmamış olması sebebiyle bir şişkinlik olacak yurt başvurularında. Bu şişkinliği bir nebze olsun azaltmak maksadıyla okulunu uzatan öğrencilere bir yıl ekstra kalma hakkını iptal etti.
Peki ben yurda kayıt olduktan sonra ilk başta bir depozito dediğimiz bir ücret ödemem gerekiyor mu? Varsa ne kadar? Yoksa öğrenimim bittiğinde, kaydımı sildirdiğimde bu ücreti geri alabilecek miyim?
Şimdi şöyle, yurda ilk kayıtta özellikle ilk atama döneminde yüklü bir miktar ödeme yapılıyor. Bu öğrencilerin kafasında hep soru olarak kalıyor. Yurda giriş tarihiyle o ayın son iş günü arası ücretlendirilme yapıyor. Atıyorum bir ay yurt ücreti 390 TL. 15 gün, atıyorum 15 Eylül'de bu arkadaş yurda girdi, 30 Eylül'e kadar 390 TL'nin yarı para 195 TL olarak yansıtılır. 1 Ekim 31 Ekim tarihi arası yine 390 TL olarak devam edecektir. Dönelim tekrardan kayıt için. 195 lira yurt parası ödediğini varsayıyoruz. Bunun yanında 435 lira depozito ücreti ödüyor, 10 lira da kimlik parası ödüyor. İlk kayıt aşamasında bu. Neden güvence bedelini hemen alıyor KYK? Atıyorum öğrenci 1 Ekim ile 31 Ekim tarihleri arasında yurt parasını ödemeyi unuttu. 1 Kasım 2021 tarihinde sistem depozito yani güvence bedelinden bir aylık parayı otomatik olarak kesiyor ve öğrenciye bir hafta gibi bir süre tanıyor. Diyor ki bir hafta içinde depozitonu tamamlarsan yurt kaydını silinmeden devam edebilirsin. Ama tamam, geçtik.
Mezun olduktan sonra verdiğim güvence bedelini ne kadar sürede alabilirim? Geri alacak mıyım ya da?
Güvence bedeli her zaman öğrenciyi koruma amaçlı havuzda duran bir paradır. Yurttan kaydını sildirdiğinde bu parayı geri iade alır. Dilekçeyi yurda verdiğinde ya da Genciz Biz üzerinden artık işlem yapabiliyor öğrenciler. Genciz Biz üzerinden IBAN yolladığında, kayıt silme işlemini gerçekleştirdiğinde 10 gün ile 45 gün arasında bir süre var paranın geri iade konusunda.
Peki başka bir ile gittiğimde, biz çünkü gençler gezmeyi çok severiz. Sakarya'dayım ben, Sakarya Kredi ve Yurtlar Kurumu'nda kalıyorum ama Ankara'ya geziye gittim. Ankara'da beni misafir edebilecek mi?
Şöyle, bu ilden ile değişen bir konu. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela Sakarya için örnek verirsem Sakarya'daki hiçbir yurtta misafirhane diye bir bölüm yok. Bir öğrenciyi misafir edebilmesi için bir yurdun bir tane odasında bir boş yatak mevcut olmalı. Yani bu demek oluyor ki bütün yedek atama sıralaması vesaire bitmiş. Herkes yurda yerleşmiş ve yurttan bir kişi ayrılmış, yurtta boş oda var. Bu boş odaya dışarıdan misafir kabul edebilir yurt. Ama buna benzer büyük şehirlerde yedek sıralaması Mart, Nisan hatta Mayıs ayını bulduğu için pek bu mümkün görünmüyor. Bu yüzden de hiçbir yurt misafir kabul edemiyor. Herhangi bir ile misafir olarak gitmek istediğinizde, yani KYK öğrencileri için bahsediyorum. Gideceğiniz ilin X bir ili, il müdürlüğünü arayarak o il hakkında misafir kabul eden yurdun bulunup bulunmadığını, bulunan yurt varsa numarasını alıp o yurtla iletişime geçip ben şu şu tarihlerde şu maksatla o ile gelip misafir olarak 2-3 gün kalmak istiyorum, beni misafir edebilir misiniz şeklinde beyanda bulunursa, yurt müsaitse yurt müdürünün onayına tabi olaraktan gidip orada misafir kalabilirsiniz.
Peki Kredi ve Yurtlar Genel Müdürlüğü yurtlarının ve Sakarya yurtlarının, ayrıca Sakarya yurtlarının bize sağladığı imkanlar nedir? Ne gibi imkanlar sağlar? Gezi, etkinlik, eğitim, neler?
Yani şöyle, yurtlarda tabii sadece barınma olarak değil, artık standartlaşmaya gidildi. Odalar vesaire olsun, işte 4 kişilik oda, 4 tane baza, 4 yatak, 4 çalışma masası, 4 dolap şeklinde ve eğitim faaliyet akademi kısmında. Burada dönem içinde öğrencilere okulda aldığı eğitimin dışında bizlerin de katkılarıyla sunduğu bazı eğitimler var. Arkadaşlar videomuz teknik bir aksaklıktan dolayı yarım kaldı. Zaten son soruya gelmiştik. Bu tarz videoların devamı ve başka sorularınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Instagram ve Twitter adreslerimden DM üzerinden bana sorularınızı yöneltebilirsiniz. Vakit buldukça cevaplamaya çalışacağım. Diğer videolar için beklemede kalın.